Hatay'da işlenen kuyumcu cinayetinde kurban da katiller de yabancı uyruklu. Sabah dükkanını açan kuyumcu içeri giren iki silahlı saldırganın açtığı ateşle hayatını kaybetti. Zanlılar kaçmak için yönlerini Suriye'ye çevirdi. Polise sınır bölgesinde önlem aldı. İkisini de Türkiye'yi terk edemeden kıskıvrak yakaladı.
Altınları istediler, kuyumcu direnince vurup kaçtılar. Hatay'da yabancı uyruklu yirmi altı yaşındaki Muayed Shao adlı kuyumcu sabah iş yerini açmıştı. Kısa süre sonra iki kişi içeri girdi. Onlar da yabancı uyrukluydu. Genç kuyumcudan altınları istediler. Kuyumcu altınları vermek istemedi, soygunculara tepki gösterdi. İşte o sırada soygunculardan biri tabancasını iki el ateşledi. İki saldırgan koşarak kaçtı. Olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. İki kurşunla vurulan kuyumcunun durumu ağırdı. Hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Polis iki saldırganın peşindeydi. Kameralar incelendi. Soyguncular sınıra yönelmişti. Ekipler sınır hattında önlem aldı. İki şüpheli bir zeytinlikte tespit edildi. Kıskıvrak yakalanan iki şüpheli sorgu için emniyete götürüldü.